Şimdi abim bana tekrarlar mısın abi? Az önce o köylerin ismini, oy oranı söyler misin? Hani Ensarioğlu'na gelecek oylarla birlikte abim söylersin sana zahmet. Canlı yayındayız.
Yani ben kendim Beybuni köyü, Beybuni köyü.
Evet.
Mehmet Salim'e gideceğini söylüyorum. Beybuni köyü.
Yüzde kaç?
Sarıcek.
Yüzde kaç Beybuni köyü?
Yani ben %70'i ona kullanırlar. %70-80'de kullanırlar.
Evet abim. Evet başka abim benim.
Şimdi galip olmuş olsaydı galibe verirdi. Çünkü hepsi onlardadır.
Evet başka abim.
Sarıcek onlardadır. He?
Evet abi. Başka abim.
Tilelek olma ihtimali güçlüdür. Tilelek, Davuda olma güçlüdür. Bunlar Salim'e kullanılma ihtimalleri olabilir diyorum.
Evet.
Tabii ki yeni gençlik vardı. Gençliği kavrayan. Ben Goma, Çema, Serde, Sıpra, Şeyh Selamet iki tane Avkıran, büyük Avkıran, küçük Avkıran %70 oranda HDP'ye oy kullanacağını düşünüyorum.
Evet abi.
%70'in üzerinde hatta.
Evet.
Mesela Şeyh Selamet'te AKP'ye kullanma ihtimalleri var. Çünkü orada Ferit Boray'ın kalesidir.
Evet.
Yarı yarı bizim seçim dönemi, belediye seçim döneminde yarı bize yarı AKP'ye çıktı o dönemde.
Evet abi.
Ama bu süreçte dengeler nasıl olduğunu bunları söylerken çoğu HDP'nin kalesidir. Mesela Nıvırdaş, Şaklat, Şikefti bunlar %80'i HDP'nin oyudur.
Hı.
Diğer geri kalan da AKP'ye kullanılabilir, Mehmet Salim'e kullanılabilir. Yani kullanılacak yerleri söylüyorum ha.
Hı. Evet abi. Başka abi Mehmet Salim Ensarioğlu'nun oy çok alacağı yerler ilçelerden çok kısa bahseder misin abim? Bir dakikalık abim.
Ben Mehmet Salim'i alacağı birkaç tane köy söyleyeceğim.
Evet.
Beybuni'de alır.
Evet.
Beybuni köyü.
İlçe ilçe.
Sarıcek.
İlçe ilçeden biraz ilçelerin yoğunluğu abim, özür dilerim.
En güçlü ilçesi esas Çermik'tir. Evet, Çermik'tir.
Ergani,
Dicle HDP'de alamaz. Onun kalesi normalde Dicle'dir.
Evet abi.
Çermik'tir. Ergani Eğil'dir, Hane'dir. Böyle bir üçgenindedir.
Evet.
Onları alabileceği oylar biliyor musun?
Evet abi.
Onu alabilecek oylar diyor. Ama bu da yani oralarda alabileceği %10-15'tir.
Evet abi.
Yani o bölgede onu alabileceği oylar en fazla %15'tir.
Evet abi.
Ve %5-10 civarında belki AKP alır. Diğerleri dağılım olur. Bunların ortalaması mesela diyelim ki Dicle'de HDP %65'in üzerinde alır bu sene.
Evet abi. Evet abi.
Ege. Ben dedim Ege yüzde
Hüseyin arkadaş kayıptır. Hüseyin Tektaş kardeşimiz orada mı? Ses ver. Orada mısın? Ses ver. Ben bunu abi kayıt altına aldım. Bunu ben atacağım şey abicim YouTube'a atacağım.